Şimdi bu videomuzda da hangi mevsimlerde sukulent almalıyız? Onlar üzerine size kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Ki püf nokta budur aslında. Yani siz hep şey dersiniz. Ya ben de aynı yerden sukulent kaktüs toprağı aldım ama benimki neden büyümüyor? Bundan büyümez arkadaşlar. Bakın bundan büyümez. Bunlara dikkat edin. Daha sonrasında köklenince benim gibi topraklara da alabilirsiniz. Bakın bu da bir şeydir. Bu da bir sukulent köklendirme yöntemidir yani. Bu toprak silkeleme işlemi neden yapıyoruz biliyor musunuz? Bu eski topraktan köklere yeni toprağın şeyi geçmez. Mineralleri, besini, vitamini geçmez. Tecrübeyle sabittir. Bunu size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Agavoides'lar zirai donlara ya da soğuk iklime en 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 dayanıklı türlerden arkadaşlar. Bakın ara ara videolarımda böyle çekip paylaştığım bir tür. Ben bunu arkadaşlar geçen e, kış e, geçen kış mıydı hatırlamaya çalışıyorum. Çok iyi olduğu için ben ne yapıyorum? Bu şekilde dikiyorum. Eğer ki zirai don olsaydı arkadaşlar ben... Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz bu güpgüzel musmutlu bir günde daha Nilüfer Durak'la birlikte kaktüs ve sukulent üzerine e, bilgilerimizi paylaşmaya yine devam ediyoruz. Ve hepinize musmutlu bir gün diliyorum. Hayırlı haberlerinizin alındığı, ne bileyim güzel haberlerin hep size çabucak ulaştığı ve başlamış olduğunuz hayırlı işlerin sular seller gibi aktığı bir günde daha sizlerle birlikteyim ve öyle de oldu, öyle de olsun diyorum. Ve değerli arkadaşlar, bakın güneş meleğime vurdu. Canım benim ya. Latife ablacığım, Latife ablamın nezdinde hepinize böyle kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum ve değerli arkadaşlar, Instagram'da da paylaştım. Bu güzelim arkadaşlar yer seramdan söktüm, öncelikle onu söyleyeyim. Yer seramda ara ara videolarımda böyle çekip paylaştığım bir tür. Ben bunu arkadaşlar geçen e, kış, e, geçen kış mıydı hatırlamaya çalışıyorum. Geçen kış değil, ondan önceki kış olabilir arkadaşlar. Kış başıydı. Ben e, bunu Ütopya Çiçek Evi Nurcan Hanım'dan almıştım. Biliyorsunuz ben Agavoides türlerini bulunca asla ve asla kaçırmayan birisiyim. Ve arkadaşlar tecrübeyle sabittir. Bunu size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Agavoides'lar zirai donlara ya da soğuk iklime en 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 dayanıklı türlerden arkadaşlar. Bakın benim yan taraftaki kurluğumun altında, direkt battaniyenin altında olanlar da var. Bir de yer seramdakinin durumunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bu tek kök fakat yavrulamış halde. Ütopya Çiçek Evi Nurcan Hanım'ın canlı yayınlarına katıldığımda Canlı yayınlarda Nurcan Hanım şey demişti, bakın Agavoides çeşitleri getirdim demişti ve bunlar renklenecek dediğinde ben canlı yayınlarda beni az çok fark etmişsinizdir. Ben Agavoides'ları da alıyorum. Bulunca da hiç kaçırmıyorum. Biliyorsunuz klasik türleri de çok seviyorum. Özel türlerden de arkadaşlar ne diyorum? Daima ve daima iklimlendirilmiş olanları alıyorum. Şimdi bu videomuzda da hangi mevsimlerde sukulent almalıyız? Onlar üzerine size kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Eğer ki kendim e, arabamla gidip gözümle görerek e, satın aldığım sukulentlerim olursa onları e, nasıl diyeyim kendim e, giderek bizzat görerek satın alımlarımda, yani serada ya da bahçe marketlerde her mevsim alabiliyorum. Ama arkadaşlar eğer ki uzak mesafeli bir yerdeyse e, ve e, o bulunmuş olduğu e, bölgeden ya da şehirden bana gelene kadar uzun bir yolculuk kat ediyor ve o kat ettiği yolculuklardaki ülkeler soğuk ülkelerse arkadaşlar, o zaman satın alımı yapmıyorum. Ama Portekiz'de, İspanya'yı da oralardan alıyorum çünkü sıcak bir iklimden Belçika'ya geliyor arkadaşlar. Çünkü Belçika diğer ülkelere göre daha soğuk. Yani İspanya'dan yola çıkmış bir kaktüs veya sukulent bana yavaş yavaş soğuyarak geliyor. Öyle söyleyeyim yani bunun basit Türkçesiyle. Şimdi Zraidonların yaşanacağını gördüğümüz zaman meteorolojiden baktık, işte Zraidon geliyor. Arkadaşlar ben o zaman alım yapmıyorum dediğim gibi. Ama Belçika'daki bir sera ise buradaki seradan alıyorum. Bunun en basit mantığı yaşamış olduğunuz bölgedeki iklimlendirme ile alakalı. Yaşamış olduğunuz bölgede eğer ki bebeklikten o ana kadar büyütülmüşse gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ama direkt hop sıcak bir ülkeden geldi. İşte siz hemen satın alayım dediniz, ben bu türü kaçırmayayım dediniz ki e, irade çok önemli arkadaşlar burada. Çünkü biliyorum herkes benim olsun, benim de ondan olsun, şu kişinin varmış, işte benim niye olmasın gibi düşünce tarzıyla alınmış olan sukulentler eğer ki Zraidon yaklaşıyorsa arkadaşlar ne olacaktır? Bitkiniz şoka girecektir ve şoka girdiği için zaten normalde de e, sizin e, havanızın zaten Türkiye'de çünkü çok ani hava sıcaklıkları inişi ve çıkışı söz konusu olduğu için zaten normalde de sizin havanız e, bu şoku yaşıyorsa, hele ki bir de bu e, uzak e, yerlerden gelmiş sukulentler de arkadaşlar maalesef ki maalesef ki kayıplarınız yaşanacaktır. Çünkü onlar iklimlendirilmemiştir. Çünkü onlar size gelene kadar yolda dayansın diye bir takım kimyasallara maruz kalmıştır ve şöyle düşünün, sizler Bir hastaneye gittiğinizde örnek mesela küçük bir operasyon olacaksınız ve o, o operasyon için size bir narkoz verilir arkadaşlar. Ve dolayısıyla o narkozun etkisiyle siz bir müddet böyle eve gidersiniz, dinlenirsiniz, işte kendinize gelmeye çalışırsınız. Bu bitkiler de arkadaşlar e, kimyasal yüklerini üstlerinden atmaya çalışırken böyle bir sersemlik durumu yaşayacaklardır. Ve eğer ki e, stabil, e, normal e, duruma geçmediklerinde siz de Zraidon'da satın alıp hop vahşi doğaya bıraktığınızda arkadaşlar efil efil böyle işte e, ne bileyim lodosun olduğu, soğuk soğuk rüzgarların olduğu bir havaya bırakırsanız bu e, sukulentleri kaybedersiniz. O nedenle sukulent satın alırken en önemli dikkat etmeniz gereken nokta mevsimidir. Ee, birçok videolarda izlediyseniz hep şu tavsiye edilir. İlkbahar ve sonbaharda satın almak en doğru e, zamandır. Bunun sebebi de ilkbaharda havaların yavaş yavaş ısınması, sonbaharda da yavaş yavaş soğumasıdır. Çünkü bu bir nevi iklimlendirmenin başlangıcıdır arkadaşlar. Yani direkt soğukta olmasıyla, direkt sıcakta olmasıyla bahar mevsimlerinde olması arasında büyük farklar vardır. Bir tanesi yavaş yavaş uyanma dönemidir ilkbahar. Bir tanesi de yavaş yavaş uyuma dönemidir sonbahar. O nedenle arkadaşlar sukulent ve kaktüs alırken paramızı çok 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 verimli ve efektif kullanmalı ve mevsiminde satın almalıyız. Tabii ki satıcılar size diyecektir. İşte bunu Zraidon'da işte korunaklı bir yere koyarsanız işte şöyle olur böyle olur. Ama arkadaşlar sizin korunaklı yeriniz var mı? Korunaklı yerinizde kaç tane sukulentiniz e, konumlanabilecek? Bu arada mesajlar geliyor. Yani herkesin aynı imkanları olmayabilir. O nedenle e, aslında satıcıların da bu tür e, satışlarını yaparlarken mevsime uygun satış yapmak da çok önemli. Çünkü hepimiz satın almak istiyoruz. Ben dahil, bakın arkadaşlar, irade çok önemli. Bu bir hastalık. Yani gerçekten de hastalık diyeceğim ama Allah herkese böyle hastalıklar versin. Ama önemli olan arkadaşlar dozunu, ayarını tutturabilmektir. Yani nasıl erkeklerin güvercin hobisi varsa bizim de bu hobimiz var. Yani iyi ki de var diyelim. Çünkü bize ne iyi geliyorsa biz onu yapmalıyız arkadaşlar. Bakın sukulent e, alalım ama bu işin stresi kaybetmektir. Yani zraidonlar olduğunda beni gördünüz. Gecenin ikisinde, dördünde, e, işte akşamları devamlı ki ben size videoları çekmiyorum. Zaten biliyorsunuz salonum şurada. Şurada hemen yemek yiyorum. Camdan bakarken bunları görüyorum ve Devamlı da arkadaşlar hava sıcaklığını kontrol ediyorum. Görüyorsunuz derece iç mekanı ayrı şey yapıyor, ölçüyor, dış mekanı ayrı ölçüyor ve fırtınalarda arkadaşlar bakın benim sadece yağmurum, işte karım, fırtına değil arkadaşlar. O kadar çok burada bir emek var ki bu bahçede. Yani keşke Türkiye'de olsam da diyorum bu hobimi ve kanalımı orada ilerletebilseydim ama nasip kısmet burayaymış. Önemli olan Nilüfer Durak her zaman için arkadaşlar en zoru yapmış ve Allah'ın nasıl, nasıl diyeyim, Allah'ın yardımıyla da yüzünün akıyla da inşallah bu senede çıkacak diyelim. Çünkü hep diyorum ya size, bu iş çalışkan insan işidir. Bakın tembel insanlar asla ve asla sukulent ve kaktüs yetiştiremezler. Değil sukulent kaktüs, bir çöp bile yetiştiremezler. Bakarsınız bazı bahçelerde ot çöp pislik içindedir. Bir bahçeye bakarsınız cennet gibidir. Arkadaşlar gittiğiniz yere cennete çeviren insanlar olun inşallah. Ve e, sukulent ve kaktüs arkadaşlar e, yazın ve kışın satın almak neden risklidir onu da söyleyeyim. Çünkü yazın çok sıcaklarda, hele ki sıcak bir bölgede yaşıyorsanız ne kadar koruma altına alırsanız alın arkadaşlar, e, gölgede tuttuğunuzu düşünelim. Nemden dolayı ne oluyor? Erimeler yaşanıyor. Eğer ki e, e, mevsime uyarlamadıysanız arkadaşlar bunların yapraklarında tabii ki yanıklar hep oluşacaktır, lekeler oluşacaktır. Onlar böyle şey gibi oluşur başlangıçta. Özellikle opalinaların üstü yapraklarında olur arkadaşlar. E, böyle kahverengimsi böyle e, noktasal bazı e, izler olacaktır. Bunlar hep güneş yanıklarıdır. Neden? Zaten yaprağın içi su dolu olduğu için, yukarıdan da keskin güneş ışığı vurduğu için orayı böyle cız diye arkadaşlar yakacaktır. O nedenle eğer ki bir seranız yoksa, seranız var ise camlarını açmadıysanız, içerisi böyle elli dereceleri bulmuşsa bu sukulentleri kaybedersiniz. Ne kadar soğuğa karşı güçsüzlerse çok sıcaklara karşı da güçsüzler arkadaşlar. Bu arada arka arkaya mesajlar geliyor. Şimdi ne kadar soğuklardan korumaya çalışsak da yazın sıcaklarından da korumamız gerektiğini e, lütfen unutmayalım. Çünkü e, her zaman kafamızda hep şu olur. Eyvah soğuklarda nasıl koruyacağız? Aslında eyvah yüksek dereceli hava sıcaklıklarında nasıl koruyacağız diye de bir e, önlemimizin olması lazım arkadaşlar. Yani, e, yani her işte olduğu gibi bu işte de risklerin her mevsim olduğunu unutmayalım. Onu demek istedim. Ben e, nacizane mümkün olduğunca sonbahar ve ilkbaharda almaya özen gösterenlerdenim. Ama arkadaşlar Bu işin e, mantığı buysa maalesef ki bizler insanoğlu irademize de bazen yenik düşüp yazın ve kışında bu güzelliklerden alabiliyoruz. Hele ki şu anda e, özel türler almak için birbiriyle yarışan arkadaşları düşünemiyorum. Çünkü e, bizler klasik türleri alıyoruz ama e, tabii ki o canlı yayın satışlarında alınan özel türlere de bu kışın ortasında ya da bizim gibi böyle soğuk e, şehirlerde yaşayanlar nereye koyacaklar diye de kara kara düşünüyorlardır <laughs> diye vallahi diyorum ki Allah kolaylık versin. Ve değerli arkadaşlar, şimdi ben biliyorsunuz geçen hafta Hollanda'daki seradan alacalı para ağacına benzer, ekranın alt kısmına yazacağım arkadaşlar, ismini unuttum. Onun henüz dikimini yapmadım. Onunla birlikte gelen diğer kalanço tissiflora variegataların da dikimini yapmadım. Ama hepsini yapacağım arkadaşlar. Ve bu güzelliğimi şöyle, aman her yer biliyorsunuz size çekim yapacağım malzemelerle dolu. Bakın aman bakın bir ses daha çıkarttım. Şimdi arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Şunun güzelliğine, şunun muhteşemliğine. Yakından görseniz çok çok daha güzel. Şu anda güneş vurduğu için ekrana ben bunu bu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Ama müthiş güzel arkadaşlar. Hepsi tek kök dediğim gibi. Nilüfer Durak bunları burada iklimlendirdi. Arkadaşlar bunlar yer seramdaydı. Eksi yediği karı kışı gördü. Niçin aldım biliyor musunuz? Dayanamadım. Dedim ki bu güzelliği dedim. Ya dedim eksi on beşler olur da kaybedersen Nilüfer. Hadi dedim al şöyle güzel bir saksıya dikersin dedim. Şimdilik arkadaşlar buna böyle güzel bir saksı bulana kadar bu burada böyle dursun. Ve değerli arkadaşlar hatırlarsınız ben bizim buradan antikacıdan bir kömür kovası almıştım. Ekranımda uzun zamandır göremiyorsunuz çünkü burada yer kalmadığı için arkadaşlar bu bakır kömür kovası ve antika arkadaşlar bu. Buna şey yapacağım. Bunu stand olarak kullanacağım ve bu güzel şeyi para ağacına benzer türümü buna dikmek istiyorum. Çünkü daha şık duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, hem böyle yüksek basınç elde edelim diyorum ya her seferinde size. O nedenle hem şöyle çekim yaparken hoş ve güzel durur. Bu arada meleğimi yine şöyle kenara koyayım. Kirlenmesin. Dikim yapmadan önce her zamanki gibi yine kart çekelim mi? Yani e, Allah'tan şu anda burası arkadaşlar on iki derece. Öyle söyleyeyim. Şimdi İçinizden artık kime niyet ediyorsanız, kendinize mi, işte ne bileyim veya sevdiğiniz birisine mi? Arkadaşlar yine üç tane kart seçeceğim ve artık hangisi size uyumlanıyorsa ona göre tercihi size bırakıyorum. Şimdi üç tane kart seçtim. Birinciden baş, başlıyorum. Herkesi kolaylıkla anlarım. İletişim kurmak güvenli ve sağlıklı. Evet. İkincisi, her türlü helal kaynaktan bana gelen bolluk ve bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Gelmesine izin veriyorum. Üçüncüsü, benden başlayarak bütüne hizmet etmeye niyet ediyorum. Yüceler yücesi ya Rabbim, senin yolunda ilerlerken beni madden ve manen desteklediğin için teşekkür ederim. Yine çok güzel kartlar çıktı. Şimdi arkadaşlar, benim e, toprak karışımlarımı ben size hep anlatıyorum arkadaşlar. Bakın bu işin sırrı topraktır, gübredir. Neden biliyor musunuz? Zaten bitkiyi büyütecek şey topraktır. Yani taştan sadece geçirgenliği elde edersiniz ama her zaman için sukulent ve kaktüs topraktan beslenir. Neden? Çünkü toprağın içindedir mikro mineraller ve vitaminler. Ee, eğer ki çok taş karışımını yaparsanız o bitkiniz arkadaşlar her zaman için ne diyorum? Kışın o buz kalıbı gibi olur o taşlar. Yazında ateş topu gibi olur. O nedenle toprak karışımından lütfen topraktan kaçmayın. O çok almış olduğunuz meşhur yerlerdeki topraklara hep e, benim gibi e, sukulenti e, nasıl diyeyim, sukulent duayeni ol, olmuş diyeyim daha doğrusu. O sevgili değerli dostlar hep içlerine çiçek toprağı, bahçe toprağı ve yanmış ahır gübresi katıyorlar arkadaşlar. Yani kimse direkt alıp şak diye o toprakları kullanmıyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çünkü bazı videolarda öyle anlatılıyor ve sakın arkadaşlar bakın özellikle uyarmak istiyorum. Almış olduğunuz kaktüs ve sukulent topraklarına mutlaka bahçe toprağı ama dezenfekte edilmiş ya da e, çiçek toprağı karıştırın. Hayvansal gübre yani yanmış ahır gübresi de karıştırın. Bu iş böyle olur. Hiçbir sukulent duayeni ya da kaktüs duayeni o çiçek e, nasıl diyeyim o taşlı karışımı alıp direkt kullanmaz arkadaşlar. Buradaki püf nokta budur aslında. Yani siz hep şey dersiniz ya ben de aynı yerden sukulent kaktüs toprağı aldım ama benimki neden büyümüyor? Bundan büyümez arkadaşlar. Bakın bundan büyümez. Bunlara dikkat edin. Bakın bunun toprağı yine torf, sırf torftan oluşan birazcık da perlit var arkadaşlar. Öyle bir toprak. Şimdi bunu ben nereden aldım? Hollanda'dan aldım. Devamlı alışveriş yaptığım yerden aldım. Çok da memnunum ben oradan.
Şimdi bakın ne kadar keçeleşmiş. Eğer ki sukulentlerinizin arkadaşlar böyle çelikler özellikle köklenmesini istiyorsanız daha çok böyle torf karışımlı toprağa dikip daha sonrasında köklenince benim gibi topraklara da alabilirsiniz. Bakın bu da bir şeydir. Bu da bir sukulent köklendirme yöntemidir yani. Şimdi şunu şöyle daha da yumuşatalım. Bu toprak silkeleme işlemi neden yapıyoruz biliyor musunuz? Bu eski topraktan köklere yeni toprağın şeyi geçmez. Mineralleri, besini, vitamini geçmez. Zaten suladığımızda da arkadaşlar su geçmez. O kadar keçeleşmiş bir toprak yani. O yüzden mümkün olduğunca toprağını böyle silkeleyeceğiz bu tip olanlarda. Ve hava sıcaklığımız şu anda çok iyi olduğu için ben ne yapıyorum? Bu şekilde dikiyorum. Eğer ki zirai don olsaydı arkadaşlar ben bunu şu anki toprağından hiç rahatsız etmeyecektim. Aynı orada yaşamına devam edecekti. Şimdi ben toprağımı yine karıştırdım. Ne vardı bunda? At, inek, tavuk gübresi granülümden var. Kendi Akdeniz bitki örtüsü iklimine uygun toprağımdan ve arkadaşlar lav taşı. Benim için lav taşı her zaman için en değerli geçirgen malzemedir. Çünkü arkadaşlar lav taşlarının içi hep gözeneklidir. Yani bütün değildir. Yani, yani taş, taş gibi bütün değildir. Her yeri gözenekli olduğu için arkadaşlar kökler lav taşının içine de sarar ve hava alır. Hava almaz değil. Onu demek istedim yani. Şimdi bu toprağım zaten karışımlıydı ama ben yine sizler görün diye üst kısmına birazcık daha koyuyorum bu malzemelerimden. Şimdi şöyle karıştırdık. Bakalım. Heh. Bu güzelliği dikmek için her zaman için elimle şöyle bir yuva açıyorum arkadaşlar. Öyle, bana böyle daha pratik geliyor. Kimisi çünkü bazen kökü koyuyor, sonrasında toprak ilave ediyor. O tabii çiçeğin, bitkinin e, büyüklüğüne göre değişir. Şimdi maşamla da şöyle açtığım yuvayı kapattırıyorum. Evet. Şöyle elimle de bastıracağım arkadaşlar. Çünkü suladığınız zaman bu toprak hep ne olacaktır? Çökecektir. Şimdi burada yaprakları biraz daha Fazla. Benim çünkü arka tarafta daha az görünüyordu yaprağı. Şimdi tek saksıya bir tane dikeceğim. Şimdi yaprakların değdiği toprakları da elimle bastırıyorum. Çünkü arkadaşlar bunun yaprakları daha kıvırcık olduğu için toprağa hafiften değiyor. Yani e, daha böyle nasıl diyeyim, e, hem kıvırcık hem de e, sık yapraklı. O nedenle toprağa değmesin diye yapraklarını da şöyle toprağa bastırarak ne yaptım? Koruma altına aldım yapraklarını. Şimdi bakıyorum kuru yaprakları varsa onları alıyorum arkadaşlar. Aralarda olabilir çünkü. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şimdi bu Hollanda'dan buraya Belçika'ya ne kadar gelmiş de olsa yer değişimi yaptığı için bu sukulentlerin yapraklarında bazen dökülmeler olabilir. Yeni aldığınız sukulentlerde buna e, hani nasıl diyeyim şey yapın, dikkat edin. Sakın düşünmeyin eyvah bana işte bozuk sukulent gelmiş ya da bu sukulentim bozuluyor mu diye. Yer mekan değişikliğinden dolayıdır arkadaşlar. Şimdi benim şu bak bakır e, kömür kovamı da aldım arkadaşlar. Bunu da şöyle güzel bir yerde konumlandırırım. Ve bu güzelliği, bu tontişkoyu, bu cicişkoyu şuraya şöyle koydum mu böyle de güzel oldu yani. Normalde buna sarkan bir şey de dikebilirdim ama ben e, ne yapabilirim? Mesela şimdi bunu buraya koydum. Canım sıkılır. Bunu çıkartırım buradan. Başka bir saksı koyarım. Yine olur yani. Bunun dibine de bir tane arkadaşlar bir güzellik dikeceğim. Bunu ben e, Türkiye'den getirmiştim buraya. E, çok da hoşuma giden bir tür. E, kaybetmek de istemiyorum. Güzel de bir tür çıktı. Bunu da bunun dibine dikmek istiyorum. Ayağımın altında da bu arada size videosunu çekeceğim. Çok güzellikler var. Onları da bir ara size gösteriveririm. Şimdi onu da şimdi geçici şuraya diktim arkadaşlar. Yani bunun yerini beğenmedim ben. Çok sıkışık bir yerdeydi. Neyin dibindeydi bu? Söyleyeceğim şimdi size ama şu benim büyük e, e, kantemin dibindeydi galiba. Oradan söktüm. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Ve değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bu videomuzda da böyle bir güzelliği dikmiş olanı ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Her zaman için ne diyorum? İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş, dost, akrabalarınız hep bunlardan nasiplensinler. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendiniz için bir şey yapın. Şimdilik hoşça kalın.